Bursa Çimento Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Kimya Bölümü olarak önce döner sermayenin kurulmasıyla okulun ihtiyacı olan temizlik maddelerinin yapımı ile başladık. Daha sonra bu iş çevreye yayılıyor. İşte Milli Eğitim aracılığıyla kurumlara temizlik maddesi verebiliyoruz. Halka da satışımız oluyor. Ancak daha çok bizim yaptığımız Milli Eğitim'in öncülüğünde okullara veya kurumlara. Bugünlerde son aşamada da dezenfektan üzerine bu işler yoğunlaştı. Dolayısıyla halkımızın veya çevrenin ihtiyacı olan veya kurumların ihtiyacı olan, Milli Eğitim'in, okulların ihtiyacı olan, belediye, bütün kurumlar için dezenfektan yapımı, el dezenfektan yapımı gibi ürünlerin yapımıyla başladık ve bu şekilde devam ediyoruz.
Üç tane öğrencimiz ve iki tane öğretmen arkadaş olarak çalışıyoruz ve Kestel, öncelikle Kestel alanındaki ihtiyaçları karşılamaya çalışıyoruz.
Günlük 5 ton kapasitemiz var. İki kazanda ortalama 5 ton kadar üretim yapabiliyoruz. Biz her gün buradayız. Ülkemizin ve Bursa'mızın ihtiyacı olan dezenfektan ürünlerini yapabilmek adına öğrencilerimiz ve öğretmenlerimizle çalışıyoruz.
Ülkeme, hani Türkiye'ye bir yardımımız olsun, okulumuza, Kestel'deki insanlarımıza bir desteğimiz olsun diyerekten burada böyle bir çalışma alıyoruz. Bunun için yaptığımız için de çok mutluyuz ve çok gönüllü bir şekilde buradayız.